Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle tabii bu festival düzenleyen Sivas Sanatkarlar Birliği biz düzenledik. İstedik ki gurbetten gelen vatandaşlarımız, ilkini yapıyoruz bunu. Her yıl ayın 16'sı ile 29'u arasında bu etkinlikler olacak. Ona göre tatillerini ayarlayıp Sivas'a gelsinler.
Almanya'dan geliyoruz biz.
Peki bir gurbetçi olarak fuarı nasıl buldunuz abi?
Ya iyi, kalabalık, güzel. İnsanlar geziyor, eğleniyor, alışverişini yapıyor. Bizim için de kalabalık olması ayrıyetten güzel bir şey. Biz genelde orada böyle kalabalığı tabii büyük şehirlerde oluyor ama o da akşamları gene biraz daha sakin oluyor. Bizim için de iyi, biraz daha iyi, değişik, güzel.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar pahalı. Bu sene daha pahalı. Geçen seneye nazaran biraz daha pahalı. Ama gene de şöyle bir gözlemliyoruz, bakıyoruz insanlara. Bir tane olmasa, iki tane olmasa da bir tane alabiliyor yani. Güzel yani. Biraz daha pahalı ama.
Peki sizin favori bölgeniz ne fuarda?
Biz genelde takı aldı hanım. İşte çocuklarımız var, 3 tane küçük. Onlara genelde bakıyor.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çocuklara bakıyoruz işte kıyafet, ayakkabı, eşofman takımları öyle.
Çıksın gelsinler.
İnşallah. İnşallah. Fiyatlar nasıl sizde?
Fiyatlarımız uygun bizde. Dışarıdan geldiği için fiyatlarımız çok uygun. Kampanya da başlattık. Özel markalı eşarplarımız da olsun, şallarımız da olsun. Çok güzel markalarımız var.
Neler satıyorsunuz siz?
Eşarp satıyoruz. Levo'da eşarplardan. Pantolon, işte gömlek, şal, bone. Ya ne ararsan var burada.
Akşamlar abi, hoş geldiniz. Fuar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Oğlum çok pahalı geldi bana ya. Çok aşırı pahalı geldi. Maaş alıyorum ben, emekliyim. Çok pahalı geldi bana. Çok aşırı pahalı yani biz.
Diyeceğim mi?
Ne? Ne diyeceğim, pahalı diyor.
Pahalı. Bana bir tane bile bileklik almıyor.
Bana bileklik almıyor.
5 lira almıyor.
Ama 200 lira.
Belediyeye, valile, Esnaf Sanatkarlar Odası'na çok teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten müthiş bir yoğunluk. Pahalı ne ucuz. Ortasını, kaliteli ürünü orta fiyatı satıp vatandaşımıza bu güzel lezzetleri sunmayı planlıyoruz.
İbrahim Gültekin, Almanya'danım. Tatildeyiz. Sivas'ımız geziyoruz. Geçen sene biraz daha kısıtlıydı, küçüktü. Bu sene biraz daha büyük oldu. Hoşumuza gitti geniş olması. Konser de veriliyor.
Beğendik.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fark var. İnsanların da çekimser halleri de belli. Yani biraz hayat pahalılığı ortada. İnsanlar zorluk çekiyorlar ama ona rağmen nichtsdestotrotz yani adamlar harcamalar var. Hiç kimse hiçbir şeyden geri kalmıyor. Bizim orada olsa hayatta bu saatte kimse ortalıkta gezmez yani. Gerçek. Ama memleket güzel yani.
Şu an bu fuarda yaklaşık 100 tane esnaf. Sizin favori bölgeniz ne? Sizi en çok ne çekiyor?
Vallahi rengarenk olması benim için güzel. Ne kadar fazla olsa yani benim alanım olmasa bile çok fazla olması insanları çekmesi adına daha güzel bence. Ben memnunum çok olması olduğu için. Öyle belli bir favori bir yerim yok.
Burası çok güzel yani, insanları çektiği için çok güzel.
Sivas için gerçekten olması gereken güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Fiyatlar olarak ne düşünüyorsunuz yani?
Fiyatlar biz zaten sezon sonu olarak değerlendirdik olayı. Baktığımız zaman mesela yandaki kasaba örnek verelim. Kasap kendi dükkanında 450 TL'ye satıyorken köfteyi bugün 400 liraya düşürdü. Yani şöyle diyeceğim, herkes birazcık elini vicdanına koydu ve Sivas halkına layık olduğu fiyatları düşürdük yani ya, böyle.
Fuarın en güzel yanları nedir?
Fuarın en güzel yanları insanlar birazcık daha böyle kaynaşması, işte organizasyonlarda yeni yeni sanatçıların gelmesi, bir arada bulunması, kaynaşması budur yani.
Fuarımızın Sivas'ı tanıtmak, Sivas sucuğunu, Sivas köftesini, Sivas pastırmasını gurbetçi hemşerilerimize yardımcı oluyoruz. Gurbetçi hemşerilerimiz mesela Sivas'ta köfteyi, sucuğu daha iyi tanıyorlar. Sivas köftesi zaten biliyorsunuz Türkiye'de meşhur. En güzel köfte Sivas köftesi. Bunları tanıtıyoruz yani. İlk gün olmasına rağmen de çok yoğun bir talep var. Çok kalabalık. Gerçekten yani Sivas'a böyle bir ihtiyaç varmış. Onu da Sayın Valimiz sağ olsun yardımcı oldu. Açtık yani çok iyi yani çok memnunuz.
Abimin pastırmasını deniyoruz.
Pastırma birinci sınıftır.
10 numara. Tadı da baharatı da 10 numara.
Ne düşünüyorsunuz şu ana kadar?
Fuar Sivaslılar açısından iyi olduğunu düşünüyorum. Hem esnaflar hem de vatandaşlarımız açısından güzel bir etkinlik.
Vallahi daha yeni geldim. İyi bakalım yani.
Fiyatlar hakkında da pek bir bilginiz yok o zaman.
Yok.
Peki sizin en çok ilgilendiğiniz noktalar neresi?
Yani böyle takı, aksesuar tarzı şeyler olursa daha iyi olur benim için.
Almanya'da da işte Stuttgart tarafındayım. Güzel, evet, bura güzel. Uzun zamandır belli burada değildim. Ondan sonra işte şimdi ziyarete geldim. İşte burada biraz geziyoruz aynen.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi 4 senedir böyle burada değildim. Fiyatlar acayip uçtu. Yani insan biraz şoka vardı. Öyle değil. Ama hayat yani ne yapacağım? Yapacak bir şey yok.
Peki sizin favori bölgeniz ne bu fuarda? 100 tane esnaf var şu an burada.
Vallahi bilmiyorum. Şimdi diyemem çünkü pek buralı değilim.
Çok güzel bulduk. Bir değişiklik oldu yani. Herkes her zaman aynı kişiler soru soruyor. Bugün de biz aldık bunu, bu mikrofonu bir gün biz aldık. Biraz da konu değiştirelim dedik. Yani çok güzel bulduk.
Şu an bugün gurbetçi olarak bu mikrofon arkasında durmak için çok onur duyuyoruz. Cidden çok teşekkür ederiz. Bizim düşüncemiz şu an Sivas Alışveriş Günleri olarak cidden çok güzel olmuş. Böyle bir organizasyonun her zaman olmasını isteriz. Yani ben çok güzel buldum. Şu an arkadaşım Kerem'e devam vereceğim mikrofonu.
Evet, senedir yapılan bir fuar zaten bu. Çok güzel. Hani memleketi daha çok şenlendiriyor, insanları daha çok çekiyor. Ben de güzel buldum. Senelere artık devam ederiz.